Arkadaşlar bugün e, sizlere yarın konuşacağım başkanlık seçimi konuşması için hazırladığım bir şeyi konuşmayı okumak istiyorum. Hazırsanız başlıyorum. Değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım, ben Mustafa Koban. Yarın okulumuzda yapılacak seçim için başkan adayıyım. Size biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Ben üç buçuk yaşından beri İMİ Koleji öğrencisiyim. Okulumu çok seviyorum. Hobilerim satranç, futbol, voleybol ve tenistir. Okulumuzun satranç ve tenis takımlarında hepimizi temsil ediyorum. Satranç ve tenis alanında birçok madalya ve kupa kazandım. Ayrıca Galatasaraylıyım. Eğer beni başkan seçerseniz futbol turnuvalarını kupa ödüllü ve final, final maçını çim sahada yaptıracağım. İsteyen arkadaşlarım ile beraber Milas Spor maçlarına gideceğiz. Açık hava sinemasında film izleyip kamp yapacağız. Yemekhane ile görüşüp sevdiğimiz yemeklerin daha çok çıkmasını sağlayacağım. Ayda bir kere kostüm partisi yapacağız. Teneffüslerimizi daha eğlenceli hale getirmek için çalışacağım. Bisiklet, scooter turu ve piknikler organize edeceğim. Her sınıfa kendi her sınıfa kendine ait top alacağım. Sizler ile el ele, el ele verip okulumuzu ilerleteceğiz. Şimdiden bana oy verecek arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Diğer adaylara başarılar diliyorum. Bana oy verin, gerisini boş verin. Bye bye.